Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 20.000 öğretmen ataması ve ek atama olacak mı? Bu konular hakkında sizlerle mülahaza etmeye çalışacağız. Farklı kanallarla bizlere iletişime geçen ve umutsuzluğa düşen arkadaşlarımız var. Bu konular hakkında elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışacağız. Geçmiş günlerde Cumhurbaşkanı'nın katılmış olduğu bir toplu açılış töreninde 20.000 öğretmen ataması yapılacağı açıklandı. Açıklandığı anda gerekli bilgiyi kanalımızdan sizlere vermiştik. Bu sayının yeterli olmadığını herkes biliyor. Fakat yapılan çalışmalara baktığımız zaman pek bir netice alamadığımızı gösteriyor arkadaşlar. Bizler en az 60.000 öğretmen ataması bekliyorduk. Beklentilerimizi boşa çıkardılar. Parantez içerisinde şu noktayı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu kadar çalışmalar yapılıyor, emek veriliyor, basın açıklamaları yapılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan herhangi bir kanalla bizlere açıklamalarda bulunmuyorlar. Sizler de biliyorsunuzdur, belki yakından takip ediyorsunuzdur. Lisedeki öğrenciler lisedeki sınavların iptal edilmesiyle ilgili olarak birçok çalışma gerçekleştirdiler. Bu çalışmalar sonucunda Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk öğrencilerin yapmış olduğu çalışmaya dair Instagram ve Twitter hesabında bir açıklamada bulundu. En azından bizler de yapmış olduğumuz bu çalışmalar sonucunda bir açıklamayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü emek sarf eden birçok arkadaşımız var. En azından öğrencilere yapılmış olduğu gibi öğretmenlerin de yapmış olduğu çalışmalara bir cevap verilebilirdi. Fakat verilmedi ve 20.000 öğretmen ataması yapılacağı duyurusunu bizlerle paylaştılar. İhtiyaca baktığımız zaman, mezun olan kişi sayısına baktığımız zaman hiçbir şekilde yeterli gelmemektedir. Birçok arkadaşımız branş bazlı olarak şu sıralamaya sahibim, acaba atanabilir miyim diye soru soruyor. Arkadaşlar, yapmamız gereken geçmiş alımda branş bazlı kaç atama gerçekleştirildi? En son atanan kişinin puanı kaç? Bunlar bizim için oldukça önemli. Daha sonra geçmiş alımla almış olduğumuz puanı karşılaştıracağız. Aşağı yukarı aynı oluyor arkadaşlar. 20.000 atama yapılacakmış gibi hesaplarımızı yaparsak en azından bizler için yol haritamızı çizmek daha kolay olacaktır. Bunları söylemek evet basit geliyor insana, fakat yaşayan insanlar için daha farklı olacaktır. Sürece baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık 4-5 ay sonra KPSS sınavı gerçekleştirilecek. Bizler eğer 20.000 atama içerisine giremezsek mecburen tekrar kazanabilmek için sınava girmemiz gerekecek. Bu nedenle 20.000 atama içerisine giremeyecekseniz mutlaka çalışmalarınıza kaldığınız yerden devam edin. 20.000 atamaya girecek olan arkadaşlarımız da sanki girmeyeceklermiş gibi tekrardan çalışmaya devam etsinler, sınava girsinler. Süreçte karşımıza neyin çıkacağını bilmiyoruz. Önünde bir kişi olarak atanamayan arkadaşlarımız olabiliyor. Formasyon konusu var, biliyorsunuz ki formasyon kaldırıldı. İkinci öncelikler, üçüncü öncelikler. Bu şekilde atama bekleyecek olan arkadaşlarımız olabilir. Tüm bunların önüne geçebilmemiz için hazırlıklarımızı hiç atanmayacakmışız gibi yapmamız yerinde olacaktır arkadaşlar. Süreç zor, yıpranan binlerce arkadaşımız var. Fakat umudumuzu yitirmeyeceğiz. Allah can sağlığı versin arkadaşlar. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor.
Biliyorum ki elinizden geldiğinden daha fazlasını yapıyorsunuz, daha fazla çalışıyorsunuz. Umarım emeğinizin karşılığını alırsınız. Atama takvimi ne zaman açıklanacak diye soran arkadaşlarımız var. Büyük bir ihtimalle Mart ayı içerisinde açıklanır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Çünkü 20.000 öğretmen ataması yapılacağı açıklandı. Yakın bir süreçte de atama takvimini duyuracaklardır. Kontenjanlar ilan edilecektir ve süreç başlayacaktır. Bu süreçte de mülakatlar gerçekleştiriliyor biliyorsunuz ki. Gündemde mülakatın kaldırılması ile ilgili haberler dönüyor fakat şu anda bir netlik bulunmamaktadır. Kanalımız bir eğitim platformu olduğu için bizler eğitim alanındaki güncel duyurular, başvurular, tercihler ve sonuçlardan anında sizleri haberdar ediyoruz. Aynı şekilde de haberdar etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ayrıca ek atama olur mu diye soran arkadaşlarımız da var. Yüksek ihtimalle arkadaşlar ek atama yapılacaktır. Sayı olarak belirtmemizi isteyen arkadaşlarımız oluyor. Bu sayıyı bilmiyoruz arkadaşlar. Söyleyeceğimiz sayılar sadece öngörüden ibaret olacaktır. Son 4 alıma baktığımız zaman ek atamalarla birlikte 40.000 öğretmen ataması gerçekleştirildi. Şu anda da 20.000 öğretmen ataması yapılacak. Ek atama yapılırsa bizler de 20.000 öğretmen ataması yapılacakmış gibi düşünelim. En kötü ihtimali düşünelim. 30.000 40.000 atama gelirse de sevinelim arkadaşlar. Atama takvimi açıklandığı an süreçte sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Başvurularımızı nereden nasıl gerçekleştireceğiz? Bu konular hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncesinde bilgi almak istiyorsanız kanalımızda öğretmenlik başvurusu nasıl gerçekleştirilir? Bu konuyla ilgili video mevcut. Ayrıca geçmiş alımlardaki branş bazlı öğretmen alımında taban puanları kaçtır? Bu konularla ilgili videolar kanalımızda mevcut. İnşallah en yakın zamanda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde sizlerle karşılaşırız. Sonuçlar açıklandığı an atandığınızın haberini alırız. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Öncelikle hepinize sağlık diliyorum. Daha sonra da gönlünüzden geçen tüm duaların kabul olmasını temenni ediyorum. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.